Merhaba arkadaşlar. Matematiğin en kolay hali olan Best Akademi adlı kanalıma hoş geldiniz. Bir soru, bir yorum adı altında yapmış olduğumuz etkinlik ile devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, videomuza başlamazdan önce hemen küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz ki yakın zamanda kanalımız bininci aboneyi bulmuş bulunmaktadır. Yani bin aboneyi geçmemizin şerefine bir çekiliş yapmaya karar verdik. Bu çekilişimizi nasıl yapacağız? Değerli arkadaşlar, bu bugünkü videonun altına yorum yapan arkadaşlar ile Instagram sayfamızı takip eden takipçilerimiz arasından çekiliş ile belirleyeceğimiz iki kişiye sürpriz hediyelerimiz olacaktır. Lütfen videomuzu takip edin, kanalımıza abone olun ve bize destek, desteklerinizi devam ettiriniz değerli arkadaşlar. Bugünkü sorumuz bir polinom sorusu. Çıkmış bir üniversite sınav sorusunun bir tık üstünün peşindeyiz. Arkadaşlar bir soru kalıbı var. Bunu üç kere dört kere türevde bile sordular bu kalıbı. Şimdi bunu çok sordukları için bakış açımız şu. Bunu bir daha sorsalardı nasıl sorarlardı? Bunu Best Akademi olarak yorumladık ve sizlere hazırladık. Buyurun sorumuz gelsin değerli arkadaşlar. Bakınız sorumuz ne der? Px üçüncü dereceden bir polinomdur. P bir iki, P iki üç, P üç dört olup P dört on yedi ise P beş kaçtır demiş. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir soru bir yorumun formatı gereği ben soruyu sorduktan sonra bir dakikanız başlamıştır. Söz sizde arkadaşlar. Buyurun.
Evet değerli arkadaşlar, hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Değerli arkadaşlar, bunu daha önce bir kez sordular ama nasıl sordular? Dikkat, şu şekilde sordular. P bir eşittir, P iki eşittir, P üç eşittir üç. Bu denklemi sordular. Eğer böyle bir şey sorsalardı P bir sıfır olduğunda P x'imizin içinde bir x eksi bir çarpanı, P iki sıfır olsaydı içinde bir x eksi iki çarpanı, P üç sıfır olsaydı içinde bir x eksi üç çarpanı olacaktı. Değerli arkadaşlar, bunu sordular. Şimdi soru şu. Bunu bize başka nasıl sorabilirler? Şimdi buradan pası alıyorum. Bakın dikkat edin. Değerli arkadaşlar, velev ki şöyle olsaydı. P bir eşittir sıfır olsaydı. P iki eşittir sıfır olsaydı. P üç eşittir sıfır olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Dikkat edelim. O zaman bizim P x'imiz şu şekilde olacaktı. Dikkat. Bir A çarpanım olacaktı başka sayım. İçinde bir x eksi biri, içinde bir x eksi ikisi, içinde bir de x eksi üç olacaktı. Ama böyle mi? Tabii ki de değil. Ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edin. P bir iki olmuş. P iki üç olmuş. P üç de dört olmuş. Değerli arkadaşlar, yani bir yazdım iki çıktı. iki yazdım üç çıktı. Demek ki bu polinomun devamında bir x artı bir olmalı. Neden? Bakın ben bu, buraya bir yazdığımda evet P bir sıfır ama bir bir daha iki. iki yazdım burası sıfır, iki bir daha üç. üç yazdım bakın burası sıfırlıyorum. üç bir daha dört. O zaman arkadaşlar P x'imizi yazıyorum buraya ben. P x eşittir a çarpı x eksi x bir, x eksi x iki, x eksi x üç artı x artı birimiz var. A'yı bulmak için biz arkadaşlar P dördü vermiş. Hemen P dördü yazıyorum yerine arkadaşlar. Dikkat edelim. P, P dördü yazıyorum şu anda. A çarpı dörtten bir çıktı üç, dörtten iki çıktı iki, dörtten üç çıktı bir artı dört bir daha beş eşittir on yedi ise altı A eşittir on iki. A arkadaşlar buradan iki. A'yı da buldum. O zaman P x'i bir daha güncelliyorum. iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç artı x artı bir. Değerli arkadaşlar P beşi arıyorum ben. P beşi aradığımdan iki çarpı beşten bir çıktı dört. beşten iki çıktı üç. beşten üç çıktı iki. beş bir daha altı. Ne oldu arkadaşlar? dört kere iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört çarpı iki kırk sekiz. kırk sekiz artı altı. sekiz altı daha elli dört olarak çıktı. Değerli arkadaşlar, bir soru bir yorumun sonuna geldik. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.